Merhaba arkadaşlar. Buket'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bize, hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz. Nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor arkadaşlar. 0533 031 0132 telefon numarasından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ve de Buket'le Kahve Falı Instagram hesabından da ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben daha önce buradan tarot açılımları da yapıyordum günlük. Artık Buket'le Tarot kanalından açılım yapıyorum. Buradan da bilgi vereyim sizlere. Nerede kaldı artık niye yorumlamıyorsunuz diye yorumlar da geliyor. Zaten Buket'le Tarot kanalında günlük açılım yapmaktayım. Şimdi fincanımı da kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin diyerek kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi sizler de güzel şeyler niyetlenin. Bakalım neler söylüyor fincan bizlere, göstererek yorumluyor olacağım. Evet, neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum. Şimdi sizler adına niyetlendiğim fincanımı da göstererek yorumluyor olacağım arkadaşlar. Şimdi ben bir fincanın her zaman söylerim, geçmiş enerjisi neyse mutlaka dile getiriyorum. Şimdi burada gördüğüm yüreğinizde, evet, yani yüreğinizde bir şeyler artık böyle bir taşmış. Hatta şöyle aslında geçmişiniz stabil ve bekleme aşamasıyla alakalı bir konudan dolayı taşacak daha çok. Yani ben geçmişte gördüklerimi dile getiren bir yorumcuyum ama bu sizin yıllar öncenizden bahsediyor olamaz. Her fincanın enerjisi mutlaka son yaşadıklarınızla alakalıdır. Ve gördüğüm şu ki iç sıkıntınız gayet yoğunmuş. Dolayısıyla beklemekle alakalı bir iç sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Özellikle şurada, yani şu geçmişteki özellikle insanların tekrar size bakacağı çıkmış burada. O yüzden burayı daha sonra yorumluyor olacağım. Güzel parça küçük küçük gelen kısmetlerinizin olduğundan bahsediyor. Yakın bir 20 gün öncesinde gibi bir süreç, böyle bir konuyla alakalı boş laflar duymuş. Canınızı boş yere sıkmışsınız aslında. Hayatınızın, döngünüzün stabil gittiğinden bahsediyor buraya kadarki süreçte. Çünkü bir bekleyiş var. Bu bekleyişte resmiyetle alakalı olabileceğinden bahsediyor. Şimdi diyorlar ki çok birbirine yakın yorumlar yapıyorsunuz diyorlar. Çünkü ben aslında görsellerin anlamlarını değerlendiriyorum burada. Yani bakıyorum bu kişinin aslında hayatınız çok son zamanlarınız aynı kilit var, bir açılmış ama yani sizi kilit noktanızla alakalı bu resmi süreçteki beklemek bu noktayı açacaksınız anlamında değerlendiriyorum. Resmiyetin de yansıması her falda farklı bir enerjiyle bağlantılı aslında. Kolektif olduğu için ben her anlamını açıklıyorum sadece. Tekrar gibi gördüğünüz nokta o. Yoksa her falın içeriği mutlaka farklı oluyor arkadaşlar.
Resmiyet resmiyettir. Nedir bu resmiyet? Alım satımdır. Nedir? Terfi tayindir. Nedir? Boşanmaktır, mahkemedir. Belki bu mahkeme çocukla ilgilidir. Belki bir boşanmayla ilgilidir. Belki bir nafakadır bu. İşten çıkıp işe başvurusuyla alakalı bir süreçtir. Mirastır. Hani başka türlü nasıl değerlendirilebilir? Ha, bu arada bu resmiyetler geçenlerde resmi bir belge görüyorum demiştim bir arkadaşımıza. Dönüş yapmış, şey gelmiş. Trafik cezası. Yani o varsa vardır, bir şeyden çıkar. Demek istediğim bu. Ben fala yorumluyorum sadece. Diyeceğim şudur ki gününüz son 2 aydır aynı gitmiş. Sizin beklentilerinizi karşılayacağı son demlerdesiniz. Yani artık siz de yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişlik var bu fala dair. Bakıyorum geçmişi sorguluyorsunuz. Yapmayın bunu. Geçmişi sorgulamak bize şöyle bir artı sağlayabilir. Ders çıkarttıysak ne ala. Yani geçmişe öfkelenmek doğru değil. Yaşanmış artık. Bir anahtar var. Bu anahtar sizin adınıza çenesi öne doğru çıkık bir erkekle alakalı aranızdaki bağdan bahsediyor. Bu erkek yani öne çıkan bir çenesiyle, hani vardır ya herkesin bir belirgin yüz hattı. Bu kişinin de ön alt çeneleri daha önde. Biraz kayıyor yani. Bu kişiyle bağlantılı bir kaygınız var. Bu kaygıyla ilgili konuşmanız var. Bir G harfi gibi duruyor burada. Ve bir anahtarı tekabül ediyor. Kişi küçülmüş. Şurada duran S harfini herkes görüyordur arkadaşlar. Bazen de harflerle alakalı takılı kalıyoruz. Onu da şöyle açıklayacağım. Kişidedir, isim soy isminizdedir, meseleyle bağlantılıdır gibi düşünmekte fayda var. Şimdi bu S harfli arkadaşla siz, yani şöyle daha doğrusu siz birinden destek alıyorsunuz da karşınızdaki kişi küçülmüş. Ortanızda duran bir S var. Ha, siz bu S'den haber yani destek alıyorsunuz da olabilir elbette ki. Şimdi bir destek aldıktan sonra şuradaki boşu boşuna yapmış olduğunuz vesveseyle ilgili bir yüzleşiyorsunuz. Gücünüze güç katılıyor o yüzden. Hemen arkanızı dönüp şurada bakın iki kişi karşılıklı görünüyor. Yani ki ortada yine bir S var. Devam okey. Siz bu arkadaş S harfinde olabilmesi muhtemel. Yani bir karşılıklı bir anlaşma yapıyorsunuz. Çünkü burada bakın erkek olan kişi kadının alnından öper gibi görünüyor. Burada bir erkekten gelen yardım var. İki bir şey görüyorum. Kıskaç, yani sivri dildir, zehirli laftır. Hak etmediğiniz cümledir ve bu şey var burada. Bakın hatta altlı üstü çıkmışlar, yani iki oldu. Dolayısıyla Şubat ayında bazı laflar duyacak, birazcık içinizi bir öf dedirteceksiniz ama şurada dik durun diyor. Çünkü beklediğiniz resmi süreç, sonrasındaki birini küçük düşürüşünüz, yani birisinden aldığınız destek karşılığında alnından öpen bir aşk durumu da var. Yani Şubat ayının ilk 10 günlük süreci, 15 günlük süreci sizin adınıza oldukça hareketli geçer. Umduklarınız gelir, güzel haberleriniz yolda diyebiliyorum net bir şekilde.
Ve Şubat ayında bakın bazı şeyleri dengeye kurmaya çalıştınız. Önünüz gelecek, geleceğinizde resmen bir Mart ayında. Siz şimdi diyorsunuz ki Mart ayında ben şunu yapayım, buraya yapacağım, şunu. Gelecek planlarınızı kurduğunuz, Şubat'ta da bunların adımlarını attığınız çıkmış resmen. Bir kişi sadece size dair çok uzakta kalmakla durum, yani şöyle. Sanki siz o kişiyi pek bir hayatınıza almıyorsunuz. Çok pardon. Şurada duruveriyor da sizi izliyor ama. Sizin şuradaki bir laflarla mücadeleniz, kafa kafaya vermişliğiniz, yönünüzün gelecek oluşu. Bu kişiyi pek bir ardınızda bırakıyorsunuz. Hani bu ardınızda bıraktığınız noktayı şöyle değerlendiriyorum açıkçası. Yani sanki annenizdir, babanızdır ama erkek ama kız kardeşi, ablalıktır belki, bilmiyorum ama buradaki insan size zamanında pek bir şey yapmış gibi. Hani sen kazana düştün gibi, sanki siz onu sizden uzaklaştırarak karşı tarafı cezalandırıyorsunuz gibi çıkmış. Hani size o yüzden özlem, hasret, pişmanlık, hani böyle bir size yardım edesi var. Ama hani derseniz ki bana biz bir küslük yaşadık, derim ki çok pişman be yani. Hani bu insan sizi kaybettiği için üzgün derim. Anlatabiliyor muyum? Siz de zaten bu insanı aslında tanıyorsunuz. Bir bağınızın olduğunu söylüyor aslında bana fincanınız. Dolayısıyla diyorum ki arkadaşlar o kişi çok üzgün. Hayatınıza pek bir yaklaştırmak istemeseniz de uzaktan takip ediyor sizi. Ha bu arada tabii ki de eştir de olabilir. Hani düşünün yanınızdaki kişi belki de arkadaşınız, siz ondan destek alıyorsunuz. Bu eş burada sıkışıp kalmış. Haricinde Mart ayında hareketlilik var sizin falınızda. Bunu da şöyle değerlendiriyorum açıkçası. Yani sizin elinizde bir meziyet var. Yanınıza destek aldığınız bir kişi var. Uygulayacağınız bir plan projeniz var. Ve bu projeyle ilgili dönüş alacağınız zaman Mart ayı. Mart ayından önce ne dedim? Şurada bir bekleme süreciniz var. Bugününüz dünle aynıymış gibi dedim. Mart ayında da diyor ki sen ektiğini Mart'ta biçersin. Yani bugüne kadarki mücadelenin karşılığı Mart'ta olacak. Yani bakıyorum bir kişiyle el tokalaşmanız çıkmış. Bakıyorum bir kişi sizin bu el tokalaşmanızdan oldukça haz olmuyor. Yani böyle bir şurada şey yüzü var arkadaşlar, böyle buruşturmuş yüzünü, anlaştılar mı diye bakıyor. Şimdi şöyle baktığım zaman da olaya tabloya doğru bak, yani şöyle bütün baktığımda da şurada bir iki kişisiniz. Şuradaki bir kalabalık bir grup var. Yani siz burada gücünüzü toplamış geçmişinize bakıyor olacak yani sınız diyebiliyorum arkadaşlar. Yani burada hallettik ya, hani bak neler atlattık ya der gibi. Geçmişinizden gününüze gelen bir program ise bu, bir planlama ise bu. Net söylüyorum, Mart ayında geçmişinizden geçip de bakıp diyorsunuz ki atlattık. Neler atlattık biz der gibi bakıyorsunuz burada açıkçası. Bir Seferoğulları Tellioğulları grubu gibi görünmekte. Belli ki sizin bir tarafla alakalı yaşayacağınız, yani bir kişi ve bir olaydan ziyade bir olayla alakalı kalabalık kişiler gibi çıkmışsınız.
S harfi de her yerden çıkıyor. Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. Mart ayında dileklerinizi çok tutun. Yani çünkü umduğunuzdan daha verimli bir ay olacak sizin adınıza. Daha netlikler kazandırdığınız bir ay olacak sizin adınıza. Ama kalabalık mı deseniz çok derim ya. Yani çok fazla kişilerle de konuşma halinde çıkıyorsunuz. İşte yüreğinizin taşıyor gibi gördüğüm noktası tamamen Mart. Siz çocukluğumdan beri doktor olmak istiyordum ve oldum diyecekmişsiniz gibi düşünün bunu. Ta ki geçmişinizle bağlantılı olan bir konuda hani çizginizi kanıtladım kendimi diyorsunuz yani. Ama birisi net yanınızda arkadaşlar, net destekliyor. Yani o kişi sizin hayatınızda iyi ki var dediğiniz biri, eş olabilir, çok yakınınız olabilir ama iyi ki var diyorsunuz o kişi için siz. Hakikaten de öyle bu arada. Hakkını yiyemeyeceğim çok güzel destekler alıyorsunuz o kişiden. Şimdi Mart'ta dedik ki siz artık hani kanıtladınız doktor olacağım diye büyüyeceğiniz zamana kadar küçüklükten gelen doktor olacağım, doktor olacağım olmuşsunuz. Öğretmen olacağım olmuşsunuz gibi düşünün. Şimdi bir tıkanıklık yaşıyorsunuz Mart sonunda. Kişilere anlattınız, kanıtladınız kendiniz. Dediniz ki bak nasıl da doktor oldum. Tamam, evet kanıtladınız ama şurada diyor ki Nisan ayında siz şuradaki insanla bağlantınız var. Sanki mantık olarak aynı fikirdeymişsiniz. Yani kafalarınızı bağlayan bir hat oluşmuş. Ama bu insan çok ciddi sıkıntıda. Yani siz onu o kadar çok gücünüzle, yaşça büyük olabilir bu kişi. Parasal anlamda birçok yükünün üstünde çıkmış olarak görünüyor. Hani hak etmiyordum, hani vermeyecektim dermişçesine kendinden emin ama onu yandırıyorsunuz arkadaşlar. Onun üstüne gidiyorsunuz. Yani bu kişinin üstüne gideceksiniz siz. Hani dedim ya kanıtladınız, evet. Mart ayı bir şeyler ispatlayacağınız bir süreç. Fakat sizin bu akrabalık ilişkilerinizde babanızsa dahi bakın. Bu kişi çünkü yaşça da büyük gibi durmakta. Ama ve lakin şunu net söyleyebilirim size. O kişiyi siz kazanımınızla sıkıştıracaksınız. Yani bu kişi şey olarak duruyor. Baskı uyguluyorsunuz siz ona olarak görünüyor. Sonra zaten ailede bir halay çekme edası var. Ya bir kazanımınız var sizin haneden gelecek. Onu net söyleyebilirim. İşle alakalı önünüzü net görüyorum, temiz görüyorum. Dolayısıyla şudur, terfidir, tayindir meseleleriniz tamamen şu Mart'a kadarki süreçte gerçekleşecek. Mart ayında birçok taşlar oturuyor dedik. Mart'tan sonra iş tarafınızı inanılmaz temiz vermiş. Keza aşk tarafınız da öyle. Ay bebek var burada. Bir yeni hayat, yeni karar desek ya da yeni bir bebek desek olur. Şuradaki çiftin ortasında cenin pozisyonunda yatan bir bebek var burada. Hani buradaki üç kişi de zaten bu çifte bakıyor. Aşk tarafınız filizlenerek gidecek bir şey. Yani Sizin iki kişiden destek aldığınız, sonrasında kişilerin size sevinçle, mutlulukla baktığı, bu iki insanın ortasında duran bir cenin pozisyonunda yatan bebek var. Bebek müjdesi olabilir, yeni hayat müjdesi olabilir. Beklediğiniz bir durumun sizin adınıza hayırlı sonuçlarla ilerleyeceği ve hani yeni hayat, yeni sayfa, yeni başlangıçtır arkadaşlar bebek. Ama gerçekte de bebek haberi de verir. Bana kalsa gerçekte bir bebek haberi gibi duruyor. Tabii yaşınız gereği belki de yeni bir hayat kurmanız da gerekebilir. O yüzden anlamı yeni bir hayat kurmaktır arkadaşlar. Ve sonranız çok temiz. Özellikle yanınızda 3 kişi var bakın. Bu 3 kişiden size zarar gelmez. Yani öncelikle bu iki kişi sizin sanki aşk ateşinizi fitilliyor gibi vesile olabilir, tanıştırma olabilir, destek aldığınız iki kişi olabilir. Ve de sonrasındaki mutluluğunuz zaten üstünüzdeki kısmetlerinizle beraber yüz var burada, gülen bir yüz. İnanın bana aşk tarafınızda güzel gelişmeleriniz var diyebiliyorum. Genel anlamda şuraya baktığımda, hatta iş yerinde de aynı şeyi gördüm ama üstesinden gelebileceğiniz dedikodular olabilir ya da size hayatınız olumsuz kaliteler sağlayacak, sağlamayacak daha doğrusu. Yani böyle konuşmalarınız, nazarınız var. Ben hep söylerim, felak nas inşirahtır aslında nazarın şifası. Baktınız üstünüzde ağırlık var, bu falda var demiyorum ama yaz dönemi için, Mayıs, hatta özellikle Mayıs ayı için sizin hayatınızda konuşulma enerji, yani ama şey modunda bu. Maşallah tüh tüh. Ha, yıldızı düşük kişiler buradan nazar olarak etkilenebilir. O yüzden tavsiye ediyorum. Gördüğüm için değil. Falınız bana temiz diyor. Falınız önünüzün açık olduğunu söylüyor. Mart ayını aşarsanız eğer arkadaşlar, Nisan ayındaki bu ailedeki tıkanıklık bir yaş sizce büyük olan birisinin üstüne gidip kazandığınız çıkmış. Dolayısıyla konunuz her neyse bence de bırakmayın derim açıkçası. Hakkınızda hayırlı olan neyse olsun isterim her şeyden önce. Kolektife bakıyorum dediğim gibi. Şekilleri değerlendirmek benim dilimin döndüğünce anlatabildiklerimden ben. Siz de anladıklarınızdan sorumlusunuz arkadaşlar. Süreç zaten bizlerin normal şartlarda da paramız, pulumuz, aşkımız, sevgimiz yerindeyse bile normalden ötesinde kaygılı insanlar olduk arkadaşlar. Bu kadar eleştirici ya da böyle bu kadar kaygılı bakma sebebimiz gerçekten geçirdiğimiz koskoca 2 yıllık dönem diye bakıyorum. Yani bu arada ben işte ilk gün itibariyle falan diyordum. Bunu da son zamanlardaki fallarımda da söyler oldum. Çünkü az bir zaman olmamış ya. 2 koca senedir beraberiz. İyi ki varsınız. Buket Hanım çok pozitifsiniz. İyi ki varsınız diyen arkadaşlarım. Gönlünüze sağlık. Siz de iyi ki varsınız. Çünkü bilin ki sizlerden aldığım pozitif enerjiler beni bu yolda pozitif enerji olarak devam ettiriyor, yürümemi sağlıyor. O yüzden siz de iyi ki varsınız.
Nasıl ulaşabiliriz sorusu soruluyor. 0533 031 0132 telefon numarasından sadece WhatsApp'tan yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak ulaşım sağlamanız mümkün bana. Ben hep olumlamalarımı falımın sonuna bırakıyorum. Buraya kadar dinlediğinizi biliyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum her birinize. Şunu söylemek isterim. Kesinlikle arkadaşlar süreç bizleri maddi manevi zorladı. Umarım son senesidir ki 2022'den beklentim gerçekten başta sağlık ve herkesin kalbinin ekmeğini yediği bir yıl olsun temennisindeyim. Şöyle ilk gün itibariyle hep diyorum sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak arkadaşlar. Başta sağlığımız önemli olan. Bu dönemde zaten tokat gibi yüzümüze vura vura hep hatırlatıyor ne kadar önemli olduğunu. Bugün varız, yarın yokuz. Yani biz yarın yoksak açılan kapıdan, kapanan kapıdan bize ne olacak gibi düşünün. O yüzden hep diyorum Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. Ve kapanan kapılarınızda belki de hayır zamanı gelmiştir. O yüzden kapanmıştır. Bunu bilemiyoruz. Ne oldum değil ne olacağım demeye devam edeceğiz işin özü. Hayat merdivenler gibi iniyoruz da çıkıyoruz da bu hepimizin hayatında oluyor. Önemli olan yarınlarımızdan umudumuzu yitirmemek. Ki de en yakın zaman, yani en yakınlarımızdan darbeler alabiliyoruz. Yakın zamanda olsa da geniş zamana baksak da yakınlarımızdan darbeler hepimizin hayatında mevcut maalesef. Keşke olmasa ama oluyor. İşte etme bulma dünyası, sınav dünyasındayız ya arkadaşlar. Benim nacizane kendi hayatımda uyguladığım şey şudur. Yani bir insanın kalbinde ne varsa etrafındaki insanlara da onu uyguladığını düşünürüm. Onu verebildiğine inanırım. Dolayısıyla siz kendi payınıza düşeni yapın. O da kalbinizi siz güzelliklerle doldurun. Her biri en kısa zamanda gelsin. Bedduadan uzak durun. Çünkü dönüyor dolaşıyor, sevdiğinden çıkıyor bedduanın enerjisi. Nacizane sizlere tavsiyem tabii ki de gönlünüzü güzelliklerle doldurmanız. Her biri en kısa zamanda sizin olsun diyorum. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bu bir üç buket temennisidir. Kendim uygularım, şifa bulurum. Belki size de işe yarar diye de söylerim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.